Herkese selamlar, kanala hoş geldiniz. Eğer ilk kez denk geliyorsanız ismim Bengisu. Kanalda astroloji, tarot ve sembollerden bol bol konuşuyoruz. Bugün de sizinle tarota hangi soruları soralım, hangilerini sormayalım ya da en azından soru sorarken nelere dikkat edelim, bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü aslında tarota soru sormanın şunları şunları sorun, bunları sormaktan kaçının diyebileceğimiz böyle net kurallar kitabı yok. Zaten bu da balık tutmayı öğrenmek yerine balığı yemek olur. O yüzden benim işim size birazcık daha tutmayı öğretmek diye düşünüyorum. Ben hangi soruları sormaktan kaçınıyorum, neleri öğretiyorum, neleri aslında sormayın olarak nitelendiriyorum. Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi tarota soru sorarken aslında en büyük yanılgımız şu oluyor. Tarotun zaten muazzam bir kehanet aracı olduğunu düşünüyoruz. Tarota çok fazla anlam yüklüyoruz. Tarotun bize yolu apaçık bir şekilde gösterecek ve bize bak doğrusu bu, bunu yap diyecek bir sistem olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle bu fikirleri aklımızdan çıkarmamız gerekiyor. Çünkü tarot seçimlerimizin sorumluluğunu omzumuzdan alacak bir sistem değil. Yani ne seçiyorsak onu yaşıyoruz hayatta. Ve o yüzden tarot bize sen şunu yap, sen bunu yap, bu seçeneği seç, buradan ilerle demeyecek. Bu tamamen bizim irademize bağlı ve daha böyle kolaya kaçan, sorumluluk almaktan çekinen insanların başvurduğu sorular. Bu benim için hayırlı mı? Bunu yapayım mı? Şu seçeneği seçeyim mi? Yani gerçekten de tarot sizin için bir farkındalık aracı olursa her şeyi sorabilirsiniz. Ama tarotu omzunuzdan yükleri atmak, sorumlulukları bir başkasına yıkmak için kullanmak istiyorsanız işte o zaman biraz hayal kırıklığına uğrayacağınızı söylemek zorundayım. Çünkü tarot böyle bir sistem değil ve sizin için bunu yapmayacak aslında. Peki tarot ne yapacak? Kafamız karışıkken bize yol gösterecek, seçenekleri incelememizi sağlayacak ama asla bizim yerimize karar vermeyecek. Asla bize şu iyidir, şu kötüdür demeyecek ve bize sen en iyisi bunu seç, sonra da bir şey olursa gel beni bul demeyecek. O yüzden tarotu böyle bir garanti sistemi olarak görmek bence çok yanlış. Tarot da diğer bütün sistemlerde olduğu gibi bize sadece aslında ihtimallerden bahsediyor. Hiçbir sonuç vaadi yok, hiçbir şeyin garantisini vermiyor. Yani gerçekten de tarot dediğimiz şey sadece kendimize yaklaşma aracı olarak kullanıldığında bambaşka bir boyut. Ama eğer siz bunu bana sonuç söylesin, işte benim geleceğimi öngörsün diye kullanmaya çalışırsanız hep tarot yanılıyor, tarot öyle dedi ama böyle olmadı diyeceğiniz bir noktaya geleceksiniz. O yüzden aracı doğru kullanmayı başta öğrenmek gerekiyor. Bu da bizim bakış açımızı değiştirmemizle mümkün olacak. En temelde, en kolay, en hızlı şekilde. Gerçekten şunu da eklemek istiyorum. Doğru soruları sorduğunuzda aldığınız cevaplar sizi şok edebilir, sizi sarsabilir, sizi günlerce kendinize gelemeyeceğiniz bir noktaya getirebilir. Çünkü hani buna bu cevabı nereden verdi, bunu nasıl duydum, yani bu kadarını da nasıl biliyor diyebilirsiniz. İşte bu tamamen doğru soruyu sorabilmenizle alakalı ve tarottan beklentinizi realist bir noktaya getirmeniz gerekiyor böyle doğru soruları sorabilmek için. O yüzden eğer bu videoyu Bana balık verecek Bengisu ve işte şunu sor bunu sorma diyecek diye izliyorsanız ya da evet bu videodan sonra artık yani tarota sorduğum her sorunun cevabını alacağım gözüyle bakıyorsanız bence biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü tarot zaten en başta böyle bir sistem değil ve ben de her videomda mümkün mertebe bunu vurgulamaya çalışıyorum. O yüzden biraz daha farkındalıkları yükselterek, biraz daha bakış açımızı genişleterek bu videoyu izlemeye devam edersek maksimum verimi alacağımızı düşünüyorum. Şimdi tarota başlık başlık ilerleyelim. Neler sorabiliriz? Önce kendimizi tanımaya yönelik sorular sorabiliriz. Bundan başlayalım. Beni en çok kısıtlayan inancım nedir? Şu anda ilerlememin önündeki inancım nedir? Şu anda hangi aksiyon benim ilerlememin önünde engel gibi o esnada yaşadığınız durum özelinde ve sizin değiştirebileceğiniz şeyleri anlamanız üzerine sorular sorabilirsiniz. Ama bakın soru şu değil. Bu hareketi yaptım ve sonucunda böyle oldu. Bu beni engelledi mi? Bilmiyoruz. Şimdi tamamen varsayımsal ilerleyelim. Diyelim ki bir iş başvurusunda bulunduk ve bu iş başvurusunda bulunurken işte özgeçmişimize şunları şunları yazdık, sonra da ret aldık. Ve bu aldığımız ret için şunu soramayız tarota. Ben böyle böyle yaptığım için mi ret aldım? Ya gelsin yani hani ne bileyim işte kader çarkı kartı gelsin. Ne diyeceğiz? Evet mi hayır mı? Cevabını alamayacağız. Ama şunu sorarsak. Bir sonraki başvurumda neleri daha farklı yapmalıyım? Bu başvurumda göremediğim neydi? Eksiğim neydi? Yani geri bildirim almaya ve kendimizi geliştirmeye yönelik sorular sormamız her zaman kendimizi tanıma noktasında çok daha güzel şeyleri bulmamızı sağlayacak. Çünkü tarot bir farkındalık aracı, tarot bir kehanet sistemi ya da bir öngörü sistemi, sonuç vadeden, garanti vadeden, zaman vadeden, isim vadeden bir sistem değil. Bu fikirlerden biraz uzaklaşabilirsek hakikaten iyi yol alacağız. İkinci olarak ilişki sorularına bakalım. Şimdi bu başlık <laughs> gerçekten çok derin bir başlık bence. Ben size şunları şunları sorun diyemem ama şunları kesinlikle sormayın diyebilirim. Mesela X kişisi benim için hayırlı mı? Bakın tarotun hayırdan haberi bile yok. Ben size bunu <laughs> söyleyebilirim. O yüzden bu soruyu sormayın. Ya da iki kişi arasında kaldınız. İşte X'i mi seçeyim, Y'yi mi seçeyim? Yani büyücü gelsin. Büyücü bu iki seçeneğinizden hangisi sizin? Bilmiyorsunuz değil mi? İşte cevabı burada saklı zaten. Tarot sizin iki seçenek arasında hangisini seçmeniz gerektiğini söylemeyecek. O yüzden bunu da sormuyoruz. X kişisi benim hakkımda ne düşünüyor? Eski sevgilim bana geri dönecek mi? İşte ne bileyim boşanıyoruz, barışacak mıyız? Yani başkasının aklını okumaya çalıştığınız, başkasının duygusunu, düşüncesini anlamaya çalıştığınız, karşısında olsam bana ne söyler diye soracağınız hiçbir soru tarota sormak için doğru sorular değil. Çünkü hani bir başkasının aklını okumaya çalışmıyoruz bakın. Böyle bir sistem henüz yok.
Bir gün teknoloji gelişir, belki olur, evet. Ama böyle bir sistem şu anda yok. O yüzden tarottan da yapamayacağı bir şey beklemeyin, olur mu? Ha ne olabilir? Flörtsünüzdür, sevgili olmak istiyorsunuzdur. Bunun için ne yapabilirim? Bu ilişkiyi nasıl bir adım daha öteye taşıyabilirim? Yani sizin alabileceğiniz aksiyonlar üzerine bir şeyler sormanız daha doğru olur. Yine de bir sonuç vaat etmez. Çünkü ilişki tek kişilik bir şey değil, dinamik bir şey. Karşınızdaki insanın hisleri, duyguları, aksiyonları çok önemli aldığınız yolda. Ama siz en azından kendi üstünüze düşeni yapabilirsiniz ve bu sayede daha rahat edersiniz. Başka neler olabilir? Yani deneysel takılabilirsiniz. Yer yön soruları sormak, işte şuyum nerede, bunu kaybettim, bu nerede diye sorup deneysel takılabilirsiniz. Ben böyle deneysel şeyleri çok seviyorum ama bunların arkasında duramam. Çünkü gerçekten tarot yine bunlara doğru cevaplar verebilecek bir sistem değil. Ama eğlenmek için güzel sorular. Nelerden uzak durmalısınız başka? Zaman sorularından uzak durmalısınız. Çünkü zaman konusunda yanlış bilgi verir. Tarotta herhangi bir kart şu gün, şu saat, şu tarih deme konusunda yetenekli değil. Ama bazı kartlar bir işin daha uzun sürebileceğini, beklediğimizden daha hızlı olabileceği konusunda ufak bir ışık yakabilir. E diğer yandan sağlıkla ilgili soruları sormak uygun değil. Ameliyatım nasıl geçecek, şu hastalığımdan iyileşecek miyim gibi sorular. Çünkü bakın bunların cevabı tıpta bile bazen net olarak yok. O yüzden bu tarz sorular söz konusu olduğunda güveneceğiniz tek kişi ya da kurum, başvurduğunuz sağlık kuruluşu, işte doktorunuz, hekiminiz her neyse, yani lütfen oradan daha farklı bir alternatif aramayın cevap için. Çünkü bulamayacaksınız. Hiçbir spiritüel sistemde bulamayacaksınız. Ve son olarak tarot size gelecekteki sevgilinizin, aşkınızın, evleneceğiniz insanın baş harfini de verebilen bir sistem değil şimdilik. O yüzden tarota biraz daha böyle farkındalık kazanmak amaçlı, bize yol göstermesi amaçlı ve bizim irademize saygı duyan versiyonuyla sorular sormak çok daha önemli. Çünkü hiçbir sistem bizim irademizden üstün değil. Bize sonuç vaat etmez, bize kesinlik vaat etmez, bize bir şeyin garantisini vermez. Sadece der ki bu güç senin gücün, bu irade sana ait, neyi seçersen onu yaşarsın, seçimlerini ona göre farkındalıkla yap. O yüzden bu tarz araçlar olarak kullanıyoruz aslında. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki soru işaretlerinin bir kısmını gidermişizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.